Aktüel Takip kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. iki Temmuz Salı günü BİM'de neler indirimde gelin birlikte bakalım. Tek süt bir kilogram tam yağlı kaşar peyniri iki yüz yirmi dört lira. Güneşoğlu bir kilogram yarım yağlı dilimli tost peyniri yüz doksan dokuz lira. İçim üç kilogram yüzde üç yağlı yoğurt yüz dokuz lira. Dost beş kilogram yarım yağlı yoğurt yüz kırk dokuz lira. Altın Kılıç dört yüz gram kaymaklı lor kırk yedi lira elli kuruş. Torku'dan bir litre ayran yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruş. Sek'ten yüz elli gram kekik zeytinli taze peynir otuz dört lira elli kuruş. Dost iki yüz seksen beş mililitre ayran yedi lira. İçimden bir litre orman meyveli kefir kırk dokuz lira elli kuruş. Pınar'dan bir litreye yüzde sıfır nokta beş yağlı süt yirmi bir lira elli kuruş. İçimden iki yüz mililitreye yüzde on sekiz yağlı krema yirmi yedi lira. İçimino'dan altılı çikolatalı süt elli iki lira elli kuruş. İçimden beş yüz mililitre kakaolu proteinli süt otuz iki lira elli kuruş. Sek'ten yüz kırk gram yaban mersinli kuark yirmi bir lira elli kuruş. Banvit'ten bir kilogram doluk acılı piliç kebap yüz dokuz lira. Banvit'ten bir kilogram doluk piliç nugget doksan beş lira. Namet'ten üç yüz gram soslu dana döner yüz dokuz lira. Namet'ten beş yüz gram dana kangal sucuk yüz seksen dokuz lira. Banvit altmış gram dilimli piliç salam on lira elli kuruş. Kingdom yedi yüz kırk gram mayonez otuz dokuz lira. Kingdom sekiz yüz on gram ketçap otuz bir lira elli kuruş. Jenivili bebek bezi aylık paket iki yüz elli dokuz lira. Oral-B şarjlı diş fırçası altı yüz kırk dokuz lira. Güldal köpük ocak fırın temizleyici otuz iki lira elli kuruş. Güldal köpük çamaşır suyu yirmi dokuz lira. Komili'den üçlü ıslak havlu otuz sekiz lira elli kuruş. Duşi duş jeli elli yedi lira elli kuruş. Porçöz iki litre kireç ve pas çözücü yetmiş iki lira elli kuruş. Bulut bin iki yüz mililitre Doypek yumuşatıcı elli yedi lira. Hobi'den bin mililitre tuzsuz şampuan yetmiş iki lira elli kuruş. Dalan antik katı banyo sabunu altmış beş lira. Axe Rolon altmış dokuz lira elli kuruş. mister Green ikili selülozik bulaşık süngeri on dokuz lira elli kuruş. Makromax onlu renkli temizlik bezi kırk dokuz lira. Şela'dan el kremi ve vücut spreyi seti altmış dört lira elli kuruş. Elite Life'dan kadınlar için sporcu büstiyer var yetmiş beş lira. Yine Elite Life'dan kadınlar için sporcu kısa tayt var yetmiş beş lira. Casilli'den göğüs dikleştirici gizleyici yetmiş dokuz lira. Casilli'den yapışkanlı silikon dekolte sütyeni yüz kırk dokuz lira. Çıngıraklı bebek çorabı var kırk beş lira. Kladerm elli mililitre kil maskesi on dokuz lira elli kuruş. Saç fırçası yetmiş dokuz lira.
Kadın patik çorap çeşitleri var on beş lira. Stil spor ayakkabı temizleme süngeri yirmi iki lira elli kuruş. Stil temizleme solüsyonu on dokuz lira elli kuruş. Okey on beşli prezervatif seksen dokuz lira. Kiva lisanslı parfüm yetmiş dört lira elli kuruş. Kiva lisanslı simli vücut spreyi elli dört lira elli kuruş. Nuance lisanslı dudak koruyucu yirmi beş lira. Paw Patrol Hello Kitty anahtarlık otuz dört lira elli kuruş. Golden Rose mini makyaj seyahat seti yüz on dokuz lira. Mara su bazlı çocuk ojesi kırk dokuz lira elli kuruş. Nuance onlu lisanslı yara bandı sekiz lira elli kuruş. Fiyonk toka otuz dokuz lira elli kuruş. İkili yıldız mandal toka otuz dokuz lira elli kuruş. Colgate çocuk diş fırçası elli beş lira. Colgate çocuk diş macunu elli beş lira. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayalım. Hepinize mutlu günler diliyorum.